Üretici ile market arasındaki fiyat farklılıklarını her yıl olduğu gibi bu yılda ülkemizin dört bir yanından ziraat odalarımız aracılığıyla aldığımız veriler doğrultusunda değerlendirdik. Yaptığımız değerlendirmeler sonucunda 2023 yılı Aralık ayında bir önceki yılın aynı ayına göre markette takip edilen 41 ürünün tamamında fiyat artışı oldu. Fiyatı en fazla artan ürün markette %156 ile kabak oldu. Kabaktaki fiyat artışını %152,5 ile yeşil soğan, %146,5 ile maydanoz, %142 ile zeytinyağı, 138,5 ile patlıcan izledi. 2023 yılında üretici fiyatlarına baktığımızda genel olarak görülen artışların etkenlerinden bir tanesi artan üretim maliyetleridir. Artan girdi fiyatları, işçilik, taşıma, ambalajlama, depolama ücretleri üretici fiyatlarına yansıdı. Üretimi geçen yıla göre azalan kabak, zeytinyağı, elma, salatalık, sivri biber ve kuru üzüm fiyatı en fazla artan ürünler oldu. Diğer taraftan üretimi artan narenciye ve kuru soğan artan maliyetlere rağmen bir önceki yıla göre fiyatı düşen ürünler oldu. 2023 yılı Aralık ayında bir önceki yılın aynı ayına göre üreticide takip edilen 33 ürünün 29'unda fiyat artarken 4'ünde fiyat düşüşü yaşandı. Geçen yıla göre bu yıl üreticide en fazla fiyat artışı %366 ile kabakta görüldü. Kabaktaki fiyat artışını %263 ile zeytinyağı, %200 ile elma, %159 ile salatalık izledi. Bu yıl geçen yıla göre mandalina, limon, portakal ve kuru soğanda üretici fiyatlarında düşüş görüldü. Üreticide mandalina %63, limon %57, kuru soğan %32, portakal %2,5 oranında fiyatlar düştü. Bu düşüşlere rağmen markette portakalın %29,5, mandalinanın %21, kuru soğanın %16, limonun %0,5 oranında fiyatının artması dikkat çekti. Tüketicilerimiz bu ürünleri pahalıya yemek durumunda kaldı. Bu sorunların çözümü için üretici ile tüketici arasındaki zincirin kısaltılması, lojistik maliyetlerin azaltılması, üreticinin ürettiği üründe söz sahibi olabilecek ekonomik örgütlenmenin artırılması ve spekülatif hareketlerle tüketicide fazlaca artan fiyatların önüne geçmek adına denetimlerin sıklaştırılması önemlidir. 2023 yılında narenciye üretiminde %67,5 artış görüldü. Bu üretim artışı özellikle mandalina, portakal ve limonda yıllık bazda üretici fiyatlarının geçen senenin altında kalmasına neden oldu.
Kuru soğanda bu yıl kısıtlı ihracattan dolayı iç piyasada ürün arzında artış yaşandı ve fiyatlar geçen senenin altına düştü. Aralık ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla %408,5 ile mandalina'da görüldü. Mandalina'daki fiyat farkını %407,5 limon, %278 portakal, %243 kuru soğan ile takip etti. Mandalina ve limon 5 kat, portakal 4 kat, kuru soğan ve marul 3,5 kat, yeşil soğan 3 kat fazlaya satıldı. Üreticide 4 lira 25 kuruş olan mandalina 21 lira 50 kuruşa, 3 lira olan limon 15 liraya, 5 lira olan portakal 21 liraya, 4 lira 50 kuruş olan kuru soğan 15 liraya satıldı. Aralık ayında marketlerde takip edilen 42 ürünün 30'unda fiyat artışı, 12'sinde fiyat azalışı görüldü. Markette fiyatı en fazla artan ürün %54,5 ile patlıcan oldu. Patlıcandaki fiyat artışını %54 ile yeşil fasulye, %47 ile marul, %30 ile salatalık takip etti. Markette fiyatı en çok azalan ürün %16 ise mısır özü yağı oldu. Mısır özü yağındaki fiyat düşüşünü %12 ile portakal, %9 ile nohut, %7,5 ile pırasa izledi. Aralık ayında üretici fiyatlarında takip edilen 34 ürünün 23'ünde fiyat artışı olurken 3'ünde fiyat düşüşü görüldü. 8 üründe ise fiyat değişimi olmadı. Üreticide en çok fiyat düşüşü %20,5 ile beyaz lahanada görüldü. Beyaz lahanadaki fiyat düşüşünü %10,5 ile pırasa, %5,5 ile mandalina izledi. Üreticide en fazla fiyat artışı %58,5 ile marulda görüldü. Maruldaki fiyat artışını %45 ile yeşil fasulye, %43 ile limon, %36 ile kabak takip etti. Üretici fiyatlarında havuç, kuru fasulye, nohut, kırmızı mercimek, yeşil mercimek, kuru üzüm, kuru incir, fındıkta fiyat değişimi olmadı. Lahana, pırasa ve mandalina'da talep yetersizliği fiyatların düşmesine neden oldu. Marul, yeşil fasulye, kabak ve domateste arzdaki azalma ürün fiyatlarının artmasına neden oldu. Bu hasat sezonuna erkenci limonda oldukça düşük başlayan üretici fiyatı yataklık limon hasadının başlamasıyla Aralık ayında artış gösterdi. Ancak halen üretici fiyatları geçen yılın gerisinde seyrediyor ve üreticilerimiz ürünü satmakta zorlanıyor. Hasadı tamamlanan Mayer çeşitli limonda yeterli gelir elde edemeyen bazı üreticilerin ağaç kesimleri devam ediyor.
Narenciyede maliyetlerin, özellikle işçilik maliyetlerinin yüksek olması üreticileri perişan etti. Aralık ayında kuru soğan fiyatlarında artış görülse de kuru soğan ihracatının kısıtlı açılması ve tarım kredi kooperatifi alımlarının yeterli olmaması sebebiyle soğan piyasada alıcı bulamıyor. İhracat tamamen açılmazsa veya devlet alımları olmazsa ürün çürüyecek, bir sezonun emeği boşa gidecek. Havaların mevsim normallerinin üzerinde gerçekleşmesiyle kuru soğanda fire %20'yi buldu. Çiftçilerimiz narenciye ve kuru soğanda piyasanın canlanması için devletin alım yapmasını bekliyor. Patateste Türkiye geneli fiyatların ortalama 11 lira olmasına rağmen hasat sezonuna yeni başlayan Ödemiş patatesinin 8,5 lira olması üreticileri mağdur ediyor. Ziraat odalarımız aracılığıyla girdi piyasalarından aldığımız fiyat verilerine göre Aralık ayında Kasım ayına göre üre gübresi %3,4, amonyum sülfat gübresi 2,7, 20-20 kompoze gübresi ve DAP gübresi %1,3, amonyum nitrat gübresi %0,9 oranında azaldı. Geçen yılın Aralık ayına göre DAP gübresi %18,8, 20-20 kompoze gübresi %14,1, amonyum sülfat gübresi %9,2, amonyum nitrat gübresi %3,4, üre gübresi %1,3 oranında arttı. Mazot fiyatı son bir ayda %1,1 azalırken son bir yıla göre ise %69,6 oranında arttı. Tarımsal üretim faaliyetinin olmazsa olması mazot fiyatlarında istikrar sağlanması için vergiler düşürülmelidir. Aralık ayında Kasım ayına göre süt yemi %10,49, besi yemi %10,19 artarken son bir yılda süt yemi %41,1 ve besi yemi %39,8 oranında arttı. Aralık ayında zirai ilaç ve elektrik fiyatlarında bir değişim olmadı. Elektrik fiyatı son bir yılda %2,9 artarken zirai ilaç fiyatında artış bir yılda %64,3'e ulaştı. Gübre, yem, elektrik, zirai ilaç gibi girdiler de üreticilerimize makul fiyatlardan sağlanmalıdır. Tarımsal üretimde sürdürülebilirlik sağlanarak üreticilerimizi ve tüketicilerimizi memnun edecek fiyatlara erişilmelidir.